Dereçine Belediye Başkanımıza Dereçine Belediye Başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Atamızın önderliğindeki ordumuzun büyük taarruza, ardından İzmir'in kurtuluşuna giden o destansı yolculuğunun anılarını yaşatmak için yola çıkıyoruz. Rotamız boyunca büyük taarruz öncesi şanlı ordumuza kucak açan Dereçine ve Yeşil Çiftlik beldesini, Akşehir Batı Cephesi Karargahı Müzesi'ni, Şuhut'ta atamızın büyük taarruz öncesi kaldığı tarihi konağı, Türkiye'nin tarihini değiştiren destansı mücadelenin simgesi Kocatepe Atatürk Anıtı'nı, dokuz Eylül sabahı düzenlenecek kutlama törenlerinde halkımızla kucaklaşıp kurtuluş ve kuruluşun sembol kenti İzmir'e ulaşacağız. Yolculuğumuz boyunca ülkemizi aydınlık geleceğine taşıyan tüm kahramanları andığımız on yedi gün geçireceğiz.